Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızlarla beraber ok mu nok mu oynuyoruz. Şimdi ilk olarak Sude başlasın. Evet Sude.
İlk mesajı kızına atması.
Nok.
Nok.
Ok. Atabilir. Ben atarım yani.
Atamaz. Bence erkek atmalı.
Nok.
Bence de nok.
Seven insan mesajı atsın. Atın mesajları gençler.
Hayır.
Atın.
Görüntü atıp cevap vermemek. Sizce ok mu nok mu? Erkek arkadaşınızın görüntü
Nok.
Nok.
atıp cevap vermemesi.
Nok.
Nok. Cevap beklerim.
Ok olabilir.
Abi cevap vermiyorsa,
Müsait değildir.
Ha evet.
size cevap vermiyorsa, size biri cevap vermiyorsa başka birine cevap veriyordur.
Evet.
Unutmayın.
Belki müsait değil, işi vardır.
Hayır.
Bence ok.
Yani.
O zaman görüldü atmasın.
Ok.
Görüldü atıp da cevap vermemek
Yani
Bence de bu
saçma.
ok.
arada öyle.
Bence başka birine veriyordur. Arkadaşınıza paylaştığınız bir sırrı başka bir yakın bir arkadaşına paylaşması.
Nok.
Nok.
Ben ona güvenip içimi
Nok.
Konuştuğum aynen.
açıyorsam o onu alıp başkasına söyleyemez.
Yani. Nok.
Bu o nok yani.
Şu kıskanç.
Peki kızlar, sizce erkek arkadaşınız sizden habersiz gece dışarı çıkıp kız arkadaşlarıyla klaba gitmesi ok mudur nok mudur?
Nok. Nok yani.
Ok bence. Yani gidebilir.
Nok.
Gece ben uyuyorum. Mesaj görmeyebilirim.
Bu bizim gruptan değil Sude.
Nok. <laughs> Nok ya.
Bunu eleyelim. Nok yani. Nasıl ya?
Direkt nok.
O gecenin sonu nasıl biter biliyor musun? Hayır. Bence gerek yok yani.
Yani.
Ben güveniyorum. Despacito mudur?
Despacito'dur. <laughs> Evet Sude sor sıra sende.
Hmm. <clears throat> Senden habersiz. Eski sevgilisiyle buluşması.
Nok tabii ki.
Nok.
Nok.
Ne alaka?
Nok.
Sonra sen rahattın, ne oldu sana?
Ya bu kadar da değil. Eskiyi karıştırmayın araya. Araya eskiler girmez.
Peki. Eski sevgilinizin yeni sevgilisine sizden bahsetmesi ok mudur nok mudur?
Nok tabii ki ya sana yani beni ne anlatıyorsun sen oğlum? Derdin bitmemiş mi?
Bence ok.
Bence de ok. Ama şöyle.
Neden ok? Neden biliyor musunuz? Çünkü seni unutamadığını, seni hala sevdiğini bu şekilde bahsediyorsa oktur.
Yani. Ok.
Gerisi de ok.
O kızla da
<laughs> Ay biplerim ben. Evet, son gönder.
telefonu bak. Ben bilmiyorum. Sevgiliniz başka kızlarla tatile gitti. Ama hani çok yakın arkadaşlar. Hani kardeşim diyor.
Nok. Nok.
Kardeşler.
Nok.
Kardeş ama.
Ok. Çünkü ben de gidebilirim.
Ha evet. Ben de gidersem ona da nok yani.
Ben de gidersem ok derim bu soruya. İzin veriyorsa, yerse.
Yani.
Tamam. Şunu sorabilirsiniz. Başka bir kıza like atması Instagram'dan.
Ben sorayım. Erkek arkadaşınızın Güncel erkek arkadaşınızın sürekli size eski sevgilisinden bahsetmesi, onu özlemesi vesaire vesaire. Sürekli eski açması, işte şunları özlüyorum, bunları özlüyorum. Sizce ok mu nok mu?
Abi çocuk niye sevgilisini, eski sevgilisini anlatıyor yeni sevgilisini?
Olabilir, anlatabilir.
Yani.
İşte ben eski sevgilimleyken şunları şunları yaşadım.
Hani unutamadıysa.
İşte ne bileyim yani işte ben şu tarz şeylerden hoşlanırım vesaire. İşte bak eski sevgilimle de buraya gittik, şuraya gittik. Senle de bunları yapalım, bunları yapalım gibisinden. Ok mu nok mu?
Pardon.
Bence de nok.
Nok.
Peki sevgilinizin karşı cinse hikayesine, storiesine alev atması.
Nok.
Nok tabii ki.
Ok mu nok mu?
Nok.
Bence ok atılabilir.
Öyle bir...
Nok.
Bence atılabilir yani.
Nok. Atamaz. Ha kuzeni olsa amenna ama başka cins olamaz.
Atamaz. Abi kuzene de yani atsa da sıkıntı.
Oha, aklıma müthiş bir soru geldi. Birine platonik aşık olur musunuz?
Olamaz.
Ok mu nok mu?
Nok.
Olmuştum.
Benim de olmuştu. <laughs>
Ah benim yok. Ben her istediğimi alırım.
Pardon, yeni sevgili derken.
Evet, bir şey istiyorsam, birinden hoşlanıyorsam onu alırım yani.
Evet arkadaşlar. Yanlış kişiye SS atmak. Ok mu nok mu?
Yanlış kişiye ses atmak.
Hani yeni
Nok.
Yapmışlığım var.
sevgilisine diyelim ki yeni sevgilisi var. Eski sevgilisinin SS'ini yanlışlıkla başkasına gönderirken ona gönderiyor.
Nok.
Diyelim.
Al, ben soruyorum.
Nok.
Sizi aldattı. Kabul eder misiniz? Devam eder misiniz? Yoksa bırakır mısınız?
Kabul etmem. Kabul etmem.
Aldattı.
Kabul etmem. Hayatta kabul etmem.
Büyük konuşmak istemiyorum ama.
Nok.
Nok.
Bir kere yapan ikinci de yapar.
Aynen öyle.
Yani büyük konuşmuyorum.
İlkini yapan üçü de yapar.
Eğer yanlış mesaj yollamayayım da ben de kabul etmem. Şimdi büyük konuşmuş gibi olmayalım şimdi orada hemen.
Peki ben size sorayım.
Allah korusun da.
Eski de eski ne alaka? Çıkın şu eski sevgili muhabbetin, harbi psikolojim bozuldu şu an. Hayatınıza alacağınız insan. Yani flört de olabilir, sevgiliniz de olabilir vesaire vesaire.
Çıkın eskili muhabbet.
Şu an konuştuğunuz biri diyelim.
Evet.
Sizin statünüzden memnun değilse, sizi yani kendi statüsünde görmüyorsa, kendinden aşağı görüyorsa bu insanla olur mu olmaz mı sizce?
Olmaz nok.
Nok.
Kendin nesin sen? Sen kimsin? Kendini nerede görüyorsun? Ne, sanki vilayette doğdun.
Yani mesleki olarak mesela seni kendisiyle bir görmüyor. Ya da ne bileyim Sude'nin sevgilisi diyelim ki çok büyük bir avukat, savcı vesaire.
Abi ne bu? Ha bu karakter
Sude de mesela şeyci, bulaşıkçı diyelim.
Eşit görmüyor diyelim.
Aynen.
Ona nokum yani.
Bence çok
Nokum yani.
insan sevdiğine biri gerçekten seni seviyorsa senin bulaşıkçı olman ya da hani şey olman hiç önemli değil.
Çalıştığına yani para kazanıyor musun kendi
Aynen.
Kendi ayaklarının üstünde durabiliyor musun?
emeğinle yani.
Bu önemli olan. Yani
Yani onu düşünmesi gerekiyor. Nok bence.
Zaten böyle düşünen bir insan senden ciddi düşünmüyordur. Sen şu seviyedesin, ben bu seviyedeyim diye konuşan bir insan senden asla ciddi düşünmüyordur.
Yani.
Gönül oyunu.
peki hayatınızdaki insan sizin kıyafetinize karışabilir mi kızlar?
Yani evet.
Ok mu nok mu?
Ok.
Ben nok diyorum.
Bence nok. Ben nok derim.
Karışmasını istemiyorum.
Hani onun yanındayken istediğimi giyinebilirim ama başkasının yani.
Mevzu o değil ki. Onun yanında olup olmaman değil ki.
Ne?
Nok nok.
Bence nok bu sorunun cevabı.
Ben karışık.
Çünkü sen zaten bir kadın olarak nerede ne giyeceğini bilen bir insansın mesela, değil mi?
Yani.
Onun sana gelip karışması bence doğru değil. Yani nok. Bu sorunun cevabı nok.
Yani. Ben karışığım şu an.
Sevgiliniz spor salonunda üstsüz fotoğraflar paylaşıyor Instagram'da.
Nok.
Nok.
Hadi ki.
Aslanım kime gösteriyorsun bunları?
Kime gösteriyorsun çiçeklerini?
Kime gösteriyorsun?
<laughs>
Ha, öyle.
Evet, başka? Ayşegül Hanım. Var mı planınız, aklınızda bir şey? Bir soru.
Çok rahatsınız. Siz genişsiniz.
Ben geniş değilim. Bana kalsa bütün soruların cevabı nok olur da. Yani.
Biz herhalde hepsine nok dedik.
O zaman şöyle söyleyeyim size.
Söyle.
Sevgilinizin gay bir arkadaşı olabilir.
Nok tabii ki de.
Ok olabilir.
Bence ok.
Olsun.
Olabilir.
Olsun.
Gay?
Gay olsun bir şey olmaz ya.
Gay olabilir, normal. Yani bence olabilir.
Bana göre nok.
Sana göre. Herkes özgür.
Nok yani.
Yani istediğini arkadaşıyla şey yapabilir yani.
Nok yani. Nok.
Sonra sor, gönder bir soru.
Eşiniz. Ben eşten gideceğim.
Biz evli değiliz, bekarız.
Ben eşiniz diyeceğim.
Sevgilimiz şu anda yok.
İleride eşi ya şu an değil ileride.
Yeni ayrıldık, yeni bitti.
Şu an ileride eşiniz. İleride eşiniz yok tamam mı?
İlerideki kocanız, tamam mı? İlerideki kocanız annesiyle aynı evde yaşar mısınız? Ok mu nok mu?
Ok.
Ok.
Nok.
Ok.
Nok. Ev üstüne ev olmaz. Kesinlikle olmaz.
Ok ya.
Nok. Bu sorunun cevabı nok yani. Ev üstüne ev, ev üstüne ev üstüne ev mi olur ya?
Ok.
Ya Songül, sen gerçekten kabul eder misin?
Evet.
Yani Songül'ün etmeyeceğini biliyorum da Sude'den beklerim yani.
Tabii ki de kabul ederim.
Sude biraz saftır o konularda.
Olmazsa ne var?
İyi niyetlidir benim kızım. Kıramaz kimseyi ama ben kırarım.
Hayır kızım.
Yok.
Hayır yani.
Ya şöyle tabii ki hastalık vesaire durumlu olur.
Ha tabii ki de öyle olmakta kalan.
Onun haricinde demek istedim.
Ha onun haricinde yok.
Aynen. O çok müthiş bir soru soracağım şimdi.
Soruyoruz.
Kocanızın, ilerideki kocanızın, tamam mı?
Eski sevgilisiyle aynı iş yerinde çalışması.
Nok. Kesinlikle nok.
Bence ok olabilir. Yani iş yeri
Nok.
Hiç sevmem.
burası.
Nok.
Nok.
Büyük konuşmayın.
Nok yani.
Ok bence olabilir.
Hayır.
Çalışılabilir. Bunda bir şey yok ki.
Nok.
Neyse, bence bu sorular yeterli. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.